Selamünaleyküm dostlarım. Şimdi bu adamın günahını aldık. Dedik şöyle böyle belki yiyor falan dedik. Ama şöyle göstereyim. Şu daha böyle koyu duran yerler hep yumurta arkadaşlar. Bakın yani şurası şöyle ve şöyle hep yumurta. Yani bu adamın boşuna günahını aldık. Maşallahsı var. Siz de maşallah demeyi unutmayın. Şuralar falan. Bakın şuralar. Hep yumurta. Dişiyi aldım yanından. Çünkü artık dişi şurada kenarda durmaya başlamıştı. Erkek de ona doğru artık böyle hamleler yapıyordu. Bu sefer şey yapıyor. Yani yuvayı falan da bozuyor. Ya gerçi hani bozsa bile erkek tekrardan aşağıdan yumurtaları alıp hani yuvaya taşır. Onda bir sıkıntı yok ama neden olsun? Şimdi erkek biraz böyle kendince biraz dinlensin. Ondan sonra başlayacak böyle yumurtaları falan düzeltmeye, bakmaya, işte mantarlaşanları ayırmaya. E, yani bu süreçte de bir iki gün sonra artık yavrular böyle ufak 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 kımıldamaya başlayacaklar burada. Ondan sonra Allah nasip kısmet ederse yavruları da göreceğiz. İnşallah yumurtaların hepsi döllenmiştir. Hepsi çıkar. Biz de zevkimizi yaparız yani. Bakın şöyle hep şunlar falan hep yumurta. Heh, netleşecek. İşte bu da aziz değil. Neyse. Erkeğimiz, paşamız burada böyle canavar gibi duruyor. Bu garibim de Yani neyse. Yani şimdi videoda bunu söylemeyeceğim öyle. Anladınız yani, öyle garibim öyle takılıyor yani. Ondan sonra bakın şu an netleşti. Köpük altındaki bu krem krem şeyler hepsi yumurta maşallah. İnşallah hepsi böyle güzelce çıkar. Böyle daha iyi oldu galiba. Hep bu kremler yumurta işte. Erkek bunları düzeltecek. Ondan sonra yavrulara bakacak. Daha önceki videolarımda da yine gördünüz. Erkek deli oluyor artık yavruları şeye taşırken. Hani yavrular yerinde durmuyor tabii. Bir bırakıyorlar kendilerini, sağa sola kaçışmaya çalışıyorlar. Erkek de sürekli onları alıp alıp yuvaya tekrardan götürüyor. Köpüğün içine götürüyor. O araba erkek yine çok yoruluyor. Ama o süreçte fazla tutmayacağım yanı şeyde bak erkeği. Ya tabii yavruların, ya bu neden hep flu oluyor ya? Yavruların durumuna göre yani şimdi oldu ki yavrular tahminim gibi oldu. Yani çok olursa yavrular çıktığında ertesi günü hemen almam lazım veya işte ne bileyim sabah çıktı akşamı alırım diye düşünüyorum. Çünkü yavrular çok sağa sola kaşışınca erkek de bu sefer yorulup veya sıkılıp yavruları yiyebilme ihtimali de var. Yani onun için de yavruları pek çıktığında pek tutmak istemiyorum. Onu iyi takip etmem lazım ki inşallah yumurtalar döllenmiştir. Erkek bu ara yumurtalara iyi bakar ve yumurtalar çıkar. Ya tabi bunlar hep varsayım. Yani bu illaki olacak diye bir kaide de yok. Oldu diye de bir şey yok. Allah nasip ederse burada yavruları nasıl aldık, bu boylara getirdik.
Ondan sonra onları da büyütüp bu boylara getireceğiz. Maşallah artık tamamıyla betalar ya. Hani şey değil. Acaba bu ne balığı falan lan çıktılar yani. Ya insanı işte mutlu eden bu yani. Bu kadar uğraşıyorsunuz, ediyorsunuz, dinliyorsunuz. Bunlar olunca başka oluyor yani. Bu kütüğü de buraya koydum. Dışarıda uzun zaman bekletmiştim. İyice kurumuş. Ondan sonra batsın da hani böyle kovalamacalar artık ufak ufak başlar. En azından bazılarının saklanma yeri olsun. Biraz daha ona ilave yapacağım. Bir iki parça daha böyle ufak kütük bulursam. Yani sağda solda muhakkak vardır. Onları da bulsam onların yanına atıp artık bazıları için saklanma yeri olacak. Bakalım. Bunlar hem karidesler için de güzel oluyor. Hepsi piponun üzerine toplanıyorlar. Şöyle. Ama bir şeye dikkatimi çekti sahi arkadaşlar. Bunu da size şey yapayım. Yavrular arasında özürlü olanlar var. Mesela şuradakiler, mesela şu yamuk, şu da aynı. Sanırım 3 tane, yanlış hatırlamıyorsam 3 taneler. Bir tanesi de şurada mesela. Ama ışıktan gözükmüyor, elimi şöyle koyayım. Şuradaki o da yamuk. Bakın. Yani vücut yapısı bozuk, öyle diyelim. Ondan sonra şey gibi, S gibi hayvanlar. Şöyle netleştirirse, bugün ne oldu bilmiyorum bu kameraya. Bakın, görüyor musunuz? Şöyle hani ölmüş falan değil. Tabii şimdi ölüyormuş. Ölmüşmüş mesela. Ama şey, ondan sonra yani 3-4 tane var.
İnşallah başka da çıkmaz yani, dikkatimden kaçmış da göremediğim varsa onu da bilemiyorum. Ondan sonra neyse yani yumurtalar bu şekilde arkadaşlar. Erkeğimiz biraz dinleniyor. Dinlensin, ondan sonra dişimiz de burada, onu da göstereyim. Karını bayağı indi. Dişinin renkli olması güzel. Erkeğin de rengi güzel. Neyse. Şimdilik bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.